Amerikan istihbaratı iPhone'larımızı dinliyor mu? Piyasaya sürüldüğü günden bu yana iPhone'ların ön plana çıkan özelliği en güvenli akıllı telefonlar olarak bilinmeleri. Ancak şimdi sizlerle öyle gerçekleri paylaşacağım ki aslında bu bilginin ne kadar yanlış olduğunu birlikte göreceğiz. Zaten yıllardır iOS ve Android işletim sistemlerinin kolaylıkla dinlenebileceğini birçok örnekle ortaya koymuştuk. Ancak son raporlar bize öyle veriler sunuyor ki durum gerçekten de tahmin ettiğimizden çok daha vahim. Geçtiğimiz ay Rus İç İstihbarat Servisi FSB yayınladığı bir raporla Apple'ın Rusya'ya sattığı iPhone'ların aslında NSA tarafından dinlenebildiğini ve bu cihazlardan kolaylıkla kişisel verilerin toplanabildiğini ortaya koydu. Rapora göre Apple bu durumu kasıtlı olarak yapmış ve NSA için cihazlara bir backdoor yani arka kapı yerleştirmişti. Bu backdoor sayesinde NSA istediği cihaza sızabiliyor, istediğini dinleyebiliyordu. Rapordan hemen sonra dünyanın önemli siber güvenlik şirketlerinden ve Rusya'nın da bu alandaki en büyük şirketi olan Kaspersky de teknik bir rapor yayınladı. Ancak tabii her iki raporda bir gecede oluşmamıştı. Kremlin ile Apple arasındaki anlaşmazlığın aslında geniş bir arka planı bulunuyor. Olayı daha rahat anlamak için gelin bu arka plana bir bakalım. Geçtiğimiz Mart ayında Rus basını Apple'ın güvenilirliğiyle alakalı birçok haberle çalkalanmıştı. Hemen arkasından da Putin hem kritik devlet kurumlarında hem de yakın ekibinde iPhone kullanmayı yasaklamıştı. Gerginlik sürerken Kremlin'deki üst düzey isimlerin birçoğu ve çeşitli Rus yetkililer iPhone'ların siber casusluk amaçlı kullanıldığı ve Rusya için tehdit oluşturduğu açıklamalarında bulunmuşlardı. Hedefte Amerika Birleşik Devletleri ve onun istihbarat servislerinden biri olan NSA vardı. Günümüze kadar bu açıklamalar siyasal söylem olmaktan ileri gidememişti. Ancak yayınlanan raporlarla işler değişmiş oldu. Hem FSB hem de Kaspersky teknik raporlarında açıkça NSA'yı işaret ediyor ve Apple ile NSA'nin işbirliği halinde olduğunu gösteriyordu. Casus yazılım nasıl yerleştirildi? Dinlemeler nasıl yapıldı? FSB'nin raporuna göre hem birçok Rus devlet yetkilisinin hem de İsrail, Çin ve birkaç NATO ülkesinin büyükelçiliklerindeki Rus personelin iPhone'larında casus yazılımlar bulunuyordu. FSB, NSA'ye bu cihazlarda sağlanan backdoor'lar için bizzat Apple'ı suçlamıştı. FSB'nin bu raporunu takip eden Kaspersky raporu da iPhone'lara iMessage uygulamasında bulunan kritik bir güvenlik açığı sayesinde sızabildiğini ortaya koymuştu. Yapılan incelemeler gösteriyor ki hedef olan Rus devlet yetkilileri de bu açık sayesinde dinleniyor ve izleniyordu. Raporda Operation Triangulation olarak adlandırılan bu karmaşık siber casusluk operasyonu Zero Click olarak bilinen ve kullanıcının etkileşimini gerektirmeyen bir yöntem izlemişti. Operasyon için üretilen ve başka bir olayda izine rastlanmayan özel bir casus yazılım da raporda ortaya konmuştu. Ancak asıl dikkatleri çeken bu yazılımın hangi seviyede çalıştığı oldu. Çünkü Ruslara yönelik iPhone cihazların takip edilebilmesini mümkün kılan bu yazılım iOS işletim sisteminin kernel yani çekirdek seviyesinde çalışıyordu. Bu sayede kurban farkına bile varamadan yazılım başka noktalara bulaşabiliyor ve yazılımı kullanan yani operasyonu yönlendiren operatörler İstedikleri bilgiyi istedikleri zaman elde edebiliyorlardı. Ancak elbette bir noktada tüm bu casusluk ağı kendini bir şekilde ele verdi ve Rus istihbarat yapılanması tarafından fark edildi. Aslında bir istihbarat servisiyle siber güvenlik şirketinin koordineli çalışması da bu noktada oldukça önemli bir örnek niteliğinde. Operasyon nasıl ortaya çıktı? Kaspersky'de çalışan bir siber güvenlik mühendisi Moskova'daki ofisindeyken şirketin Wi-Fi ağında gariplikler yaşandığını tespit etti. Onlarca personelin iPhone'u aynı anda çeşitli yabancı IP adreslerine bilgiler gönderiyordu. Şirketteki birkaç iPhone'un derinlemesine analizinden sonra Kaspersky çalışanlarına karşı çok büyük ve sofistike bir siber casusluk operasyonu yürütüldüğü fark edilmişti. Kaspersky çalışanı tespit ettikleri şeyi adeta kabus gibi diye tanımlamıştı. Çünkü bu İsrail'de NSO'nun Pegasus'u veya Intellexa'nın Predator gibi casus yazılımlardan çok daha farklı görünüyordu. Tespitlere göre saldırganlar basit bir iMessage gönderisiyle iPhone'lara bulaşmanın bir yolunu bulmuştu. Böylece casus yazılım enfekte olabiliyor ve hatta bir süre kendi kendini yok edebiliyordu. Bulaşma sonrası iPhone'lardaki tüm içerikler düzenli aralıklarla operasyonu yürüten operatörlere gönderiliyordu. Siber casusluk operasyonunu yapanların tüm mesajlara, e-postalara, cihaz bilgilerine, rehbere, resimlere, fotoğraflara, kameralara ve mikrofonlara erişim sağladığı görüldü. Burada ilginç bir bilgi daha var ki operasyonun bir istihbarat servisi tarafından yapıldığını açıkça gösteriyordu. Kaspersky operasyonun 4 yıldır devam ettiğini tespit etmişti. Yani Rusya'daki iPhone'lar tam 4 yıldır dinleniyordu. 20 gün sonra Kaspersky ikinci bir rapor yayınladı. Bu raporda da casus yazılımların davranışları, nasıl çalıştığı, komuta kontrol sunucuları ve ne tür veriler topladığı gibi bilgileri inceleyerek oldukça detaylı bir analiz yapmıştı. Buradaki verilerin her biri ayrı öneme sahip olsa da özellikle bir bilgi ayrıca dikkat çekiciydi. Kaspersky 6 ayı geçkin bir süredir operasyonu kontrollü bir şekilde izlediklerini açıklamıştı. Yani casus yazılım 6 ay önce tespit edilmiş ve kontrol altında tutularak incelenmişti. Rapor da ancak bu sürecin sonunda yayınlanmış. Peki neden 6 ay beklendi? Burası ilginç çünkü tıpkı Mandiant, CrowdStrike, ESET ve Recorded Future gibi Kaspersky'de bir siber operasyon tespit ettiğinde onun mutlaka bir kısa teknik analizini yayınlar veya en azından duyurusunu yapardı. Ancak bu operasyonu Kaspersky böyle yapmadı. Belli ki bir şeyi beklemişti. Peki beklediği FSB olabilir mi? Nitekim bu casusluk operasyonunun ilk duyuran FSB oldu. Hatta Mart ayındaki haberi hatırlayın. Kremlin iPhone'lar için adeta kırmızı alarm seviyesinde tehlike görmüştü ve yasaklama kararı almıştı. Yani raporlardan 5 ay önce. İşte Kaspersky de bu operasyonu ilk olarak doğrudan FSB ile paylaştı. Gereken değerlemeyi yapan FSB durumu doğrudan Kremlin'e aktardı. Operasyonun kamuya duyurusunu ise Kaspersky'den sadece birkaç saat önce yaptı. Buradan anlaşılan şuydu ki Rus istihbaratı ile Kaspersky uluslararası alanda güçlü bir etki oluşturmak için bu siber operasyon özelinde ortak bir çalışma yürütüp sonucu da teknik raporlarla birlikte duyurmuşlardı. Batılı ülkelerin yaptığı gibi yani.
Nitekim daha önce NSA ile Microsoft da defalarca Rus istihbarat servislerini suçlayan raporlar yayınlamıştı. Apple olaylara ne tepki verdi? FSB'nin açıklamaları ve Kaspersky'nin raporundan birkaç gün sonra Apple tüm dünyadaki iPhone'lara yönelik acil güvenlik güncellemeleri yayınladı. Güncellemenin içeriğini ayrıntılı incelediğimizde rapordaki backdoor'un da ilgili açıklar kısmında yer aldığını görmemiz mümkün. Yani Apple raporu takip eden birkaç gün içinde resmi olarak Rusların iddialarını kabul etmiş oldu. FSB'nin Apple'a yönelik NSA ile işbirliği suçlamalarını ise Apple kesin bir dille reddederek hiçbir zaman çalışmadıklarını belirtmişti. Ancak raporların ardından yayınlanan güncellemeler bu açıklamaların samimiyeti konusunda büyük şüpheler ortaya çıkarmıştı. NSA iPhone'ları gerçekten dinliyor mu? Amerikan istihbarat servisleri NSA, CIA ve FBI dünya çapında kullanımı yaygın olan iPhone'lardan istihbarat toplamak için Apple'dan backdoor talep ederler ya da üreticinin bilgisi olmadan keşfettikleri bir zero day zafiyetini istihbarat servisi olarak istismar ederler ve diledikleri ülkeden, diledikleri kişilerden istihbarat amaçlı veri toplayabilirler. Burada zero day'in ne olduğunu bir cümleyle açıklamamız gerekirse, bir ürün veya sistemde üreticinin dahi bilmediği açıklara zero day adı verilir. Bu açıklar hacker grupları ve istihbarat örgütleri tarafından istismar edilebiliyor. Haliyle NSA gibi yapılanmalar da zero day açıklarından faydalanma işini çok daha etkili ve stratejik yöntemlerle yürütebiliyor. NSA bazen de kendi geliştirdiği ve siber istihbaratta exploit kit olarak adlandırılan araçlarla cihazlara ve sistemlere sızabiliyor. Ya da Rusya örneğinde olduğu gibi iPhone'lara backdoor yerleştirilmesini talep ediyor ve böylece üretilen bir iPhone dünyanın hangi ülkesine giderse gitsin özel anahtarla bu backdoor'lardan cihaza erişerek istihbarat toplamak mümkün olabiliyor. Her ne kadar Apple bu durumu reddetse de dünya genelinde Amerika Birleşik Devletleri istihbarat servislerinin Apple cihazlarına erişebildiği yönünde bir kanaat mevcut. Bunun mümkün olması içinse iki yöntem var. Birincisi üreticiden backdoor talep etmek. İkincisi ise tıpkı İsrail'de NSO veya Intellexa'da gördüğümüz gibi bir zero day zafiyeti tespit ederek casus yazılımlarla bu açığı kullanmak. NSO'nun Pegasus ile iPhone'ları defalarca hacklediğini ve bu hack faaliyetini de zero day zafiyetleri üzerinden yaptığını biliyoruz. Hatta bu yüzden Apple Amerika Birleşik Devletleri'nde NSO'ya birçok dava açtı. Sadece Apple değil, WhatsApp, Dell, Microsoft gibi devlerle NSO arasında 2019'dan beri süren birçok dava bulunuyor. Özetle tüm bu söylediklerimiz bize konunun yalnızca Rusya ile sınırlı olmadığını gösterir nitelikte. Türkiye dahil tüm ülkelerde kullanılan iPhone'ların Amerikan istihbarat servisleri tarafından takip edilebileceğini, bu cihazlardan istihbarat sağlanabileceğini ve kullanıcıların dinlenebileceğini tahmin etmek hiç de zor değil.
Hatta Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerin seyrini göz önüne aldığımızda günümüzde ve muhtemelen gelecekte Türkiye'de bulunan cihazlara yönelik Amerika tarafından casusluk faaliyetlerini yürütebileceğini öngörebiliriz. Ancak burada önemli bir noktanın altını çizmemiz gerekiyor. Yalnızca iOS cihazlar değil, aynı zamanda Android cihazlar da dinlenebilir. Onlara da backdoor yerleştirmek oldukça mümkün. Android cihazların Çin menşeli olanlarının neredeyse tamamının Çin istihbarat servisleri tarafından dinlenebileceğini düşünebiliriz. Ayrıca işletim sistemi olarak Android, Amerika merkezli bir işletim sistemi olduğundan ötürü yine çekirdek seviyesinde bir backdoor'la karşılaşmamız mümkün. Dolayısıyla şunu kolayca söyleyebiliriz. Bütün akıllı telefonlar dinlenebilir. Ayrıca yalnızca devletler değil, büyük şirketlerin de bu tarz dinleme faaliyetleri gerçekleştirdiğini göz önünde bulundurmamız gerekir. Siber istihbarat dünyasında Spyware for Hire olarak adlandırılan bir sektör dahi bulunuyor. Siber istihbarat şirketleri devletlere ve belirli müşterilerine milyon dolarlık casus yazılımı satabiliyor. İşte bu yazılımlar aynı zamanda çok uluslu şirketler tarafından da satın alınıyor elbette. Zira ortada endüstriyel istihbarat olarak adlandırabileceğimiz bir istihbarat alanı bulunuyor. Dünya çapında rekabet eden büyük şirketler birbirlerine ilişkin özel ve gizli veriler elde etmek için kesenin ağzını açmakta herhangi bir beis görmüyor. Milyon dolarlar harcayarak istedikleri rakip yöneticilerin cihazlarına veya şirketlerin ağlarına sızabiliyorlar. Yani iPhone açıklarını kullanan bir şirketten yazılım satın alarak tıpkı istihbarat servisleri gibi dinlemeler veya istihbari faaliyetler yürütebiliyorlar. Anlayacağımız mesele yalnızca devletlerden ibaret değil. Amerikan istihbaratı iPhone'larımızı dinliyor mu? Piyasaya sürüldüğü günden bu yana iPhone'ların ön plana çıkan özelliği en güvenli akıllı telefonlar olarak bilinmeleri. Ancak şimdi sizlerle öyle gerçekleri paylaşacağım ki aslında bu bilginin ne kadar yanlış olduğunu birlikte göreceğiz.